Hay Allah'ım ya. Ben ne bileyim böyle bir anlaşma olduğunu size daha önce söyleseydiniz ya.
Aa, ben de şimdi öğrendim. Çok ketummuşsun yani pes.
Ya Cemre'nin serbest kalabilmesi için saklamamız lazımdı.
E peki şimdi orada olduğu anlaşılınca ne olacak?
Gülten Hanım ben diyeceğimi dedim. Bakın bu iş anlaşılırsa ikisi için de kötü olur. Kuzey'in işleri bozulur. Cemre'nin davası sürüyor. Yani en çok bu işten o zarar görür.
Hay Allah'ım ya. İyi ki bir yüzüm güldü iki gündür. Bana bir oh demek haram oldu ya.
Çok yanlış yaptı Cemre kalkıp gitmekle. Bunu aleyhine kullanacaklar kesin. Ya kızım hangi akla hizmet sen kalkıyorsun buradan Kuzey'in yanına gidiyorsun. Ya siz de buna nasıl izin veriyorsunuz ya Gülten Hanım?
Ay Sami Bey, siz onun da izin vermeyin yani. Genç bunlar şekerim. Akıllarına bir şey koydular mı yapıyorlar işte. Düşünmüyorlar ki önünü arkasını. Ama ben yemin ettim, hiç yemin ettim. Hiç bundan sonra asla karışmayacağım hiçbir işlerine. Ondan sonra müsebbibi ben oluyorum ya. Hiç sebebi ben olmayacağım, bana ne?
Ah Sami ya bana söyleseydin ben çıtlatırdım Gülten Hanım'a. O da ne bileyim bilirdi, Cemre'ye engel olurdu.
Ya Aynur sen de söyleseydin söyleseydin. Neyi söylüyorum ya, nasıl söylüyorum? Kuzey kalkmış sevdiği kız için tutmuş bütün hayatını değiştirmiş. Kalkmış bu şehirden başka bir şehre gitmiş. Kuzey aramış demiş ki baba bunu kimseye söyleme bu aramızda sır demiş. Ben sana nasıl söylerim ya? Kime söylerim?
Ama ne oldu işte bak. Su akar yolunu bulur sonunda. Buldu da zaten. Bence bunlar evlensinler. Tabii herkesten uzakta. İstanbul'un dışında bir yere yerleşsinler, mutlu mesut yaşasınlar.
Sen sağ ben selamet diyorsun yani.
Tabii.
Hayrola?
Biraz konuşabilir miyiz?
Handan Hanım siz içeri buyurun isterseniz. Ben çıkıyordum zaten.
Böyle iyi.
Ben gidiyorum Sami Bey, size hayırlı işler.
Sağ olun.
Tam tencere kapak misali.
Evet Handan Hanım seni dinliyorum. Ne oldu?
Güney'in durumu çok kötü.
Nasıl yani?
Banu'yla boşanıyorlar.
Ne? Ne oldu ya? Neler oldu?
Neler olmadı ki? Anlatmakla bitmez. Şirketten de çıkardılar. Dımdızlak kaldı ortada.
Bir şey olmuş kesin, yoksa böyle dan diye gelmez.
Aman canım bize ne?
Ay buraları da kapatıyorlar böyle sıkı sıkı. Azıcık ışık girsin içeri.
Ay ilahi Gülten.
Kızlar bize kahve yapsanıza.
Ya çocuğumun bir kabahati olsa neyse. Ama çalıştırdılar çalıştırdılar, Kuzey'i bahane edip koydular kapının önüne. Can Katmanoğlu çeldi Banu'nun aklını. Aşna fişnelerine ben şahit oldum.
Ne diyorsun sen be kadın?
Ebru Hanım da destek. Tabii o babadan zengin. Para gani. Yani paraları dışarıya gitmesin diye Güney'i kapı dışarı ettiler.
Allah Allah.
Zaten istemiyorlardı Güney'i başından beri. Ebru Hanım Banu'nun hatırına yüzüne gülüyordu. Şimdi böyle büyük olaylar da olunca tabii.
Nasıl büyük olaylar ya? Ne oldu? Bunlar Kuzey yüzünden kavga mı ettiler?
Hem de ne kavga. Güney perişan şimdi. Mahvoldu çocuk. Böyle var ya görsen sinir küpü. Bambaşka biri. Panikle, bu sinirle yanlış bir şeyler yapacak diye çok korkuyorum. Ona göz kulak olmak lazım Sami.
Bugüne kadar benim hangi lafımı dinledi bu adam da ben şimdi gidip ona göz kulak olayım?
Lütfen. Ya o da senin oğlun. Yani Kuzey'in yanında olduğun kadar biraz da ona destek vermen lazım. Güney'in sana çok ihtiyacı var. Lütfen.